Hepinize merhaba. Bu videomuzda da Kuşadası'ndan e, Selçuk'a doğru gideceğiz. Aracı L P G'de bıraktığım için biraz geç aldı. Yani şöyle bir L P G düğmesi var bizde, karbüratörlere ait. E, istediğimizde gazla, işte istediğimizde benzinde çalışıyor. Yoksa enjeksiyonlara ait bir düğme olsaydı e, o düğme sadece benzinde çalışmasına izin veriyor olacaktı. Şöyle ayna kontrolümüzü yaparak çıkışımızı yapalım. Şöyle. Hidrolik direksiyonumuz sağ olsun. Manevralarımız çok rahat. Şöyle farlarımızı da açalım. Artık akşamüstü olduğu için şöyle çıkabiliriz Punto'dan sonra. Şimdi bir önceki videoda yol tutuşundan vesaire bahsetmiştim. Bu videoda da işte frenlerinden vesaire bahsedeceğim. Şimdi bu aracın frenleri hakkında da şunu söyleyeceğim. Hiç kötü bir freni yok. Ha, tabii ki yeni araçlar gibi değil. Bakın ben e, farklı araçlarla kullandım. İşte Punto kullandım mesela. Bu Grande Punto'dan kullandım. Fluence kullandım. İşte Ford Connect kullandım. Hatta Mercedes Sprinter'ına kadar kullandım. Kanala videosunu atmıştım. Yani ben çeşitli araçlar kullandım. Elbette yeni araçlar gibi değil. Ama hani bir ne bileyim Europa gibi de değil. Europa'nın mesela fabrikadaki e, fren testinde aldığı sonuç hüsran. elli dört elli beş metre. E tabii ki ben mesela o aracı da seviyorum. Yani doksanlara ait ben bütün araçları seviyorum. Benim araçlarla ilgili herhangi bir sıkıntım yok. Benim tek burada e, üzüldüğüm konu Tofaşlara bu kadar haksızlık yapılıyor olması. Yani bu aracın ondan aşağı kalır herhangi bir yanı yok. Ki ben zaten daha önceki videoda da anlattım mesela Europa'yı neden sevdiğimi. İşte şu orta konsol vesaire mesela bunda daha güzel. Bu bu teybin işte bulunduğu yer vesaire böyle daha güzel. Hani sürüş pozisyondayken her türlü ulaşabiliyorsunuz. Yoldan ayırmıyorsunuz gözünüzü. Şöyle. Biz her türlü viraja gireriz bu arabayla. Hani hiç arabadan yana benim bir kuşkum yok. Frenlerime de güveniyorum zaten. Hani şu an freni koysam çok rahat durur. E şimdi adam mesela bakın sol şeridi kapatmış. Yani ben ne yapayım daha? Araban dönemiyorsa sağa geç. Yani hani yavaş gitmek istiyorsan sağa geç. Bu senden bir şey eksiltmiyor ki. Belki adamın acelesi var. Basması gerekiyor. Hastası var. E biraz da işte düşünerek hareket etmemiz gerekiyor bence.
Yani adam bakın işte sol şeridi kapattı gidiyor. Yani ben açıkçası gereksiz buluyorum yani. Ege'ye gitmek istiyor. Adam yol vermiyor. Gerek yok. İnatlaşmaya gerek yok. Şimdi benim arkamdaki adam bana selektör çaktığında ben çekiliyorum mesela. Geçsin beni. Hiç umurumda değil yani. Ama bazen bakın adam düz yolda fren yapıyor. Yani ne diyeyim? Ne diyeyim yani? Siz kendiniz görüyorsunuz zaten. Şimdi bak bu adam mesela hani onun yüzünden belki şey yapacak yani bir hata yapacak. Biz de selektör yapalım yani çekilsin yani böyle olmaz ya. Kimsenin tapulu malı değil ki sol şerit. Şöyle biz de yavaşça duralım. Şimdi nerede kalmıştık? İşte frenlerden vesaire bahsediyorduk. Yol tutuştan bahsediyorduk. Hani araç gerçekten hani güzel ki ben size zaten daha önce de bahsetmiştim. bin dokuz yüz seksenlerde biliyorsunuz Fiat yüz otuz bir olarak, Mirafiori olarak bin dokuz yüz seksen rallisinde işte Opel, Porsche gibi rakiplerini geçmişti. Ha buna mesela abes bulanlar araştırabilir. İnternet herkesin elinin altında var. Yani bu araçlarla gerçekten Fiat hani çok şeyler başardı. İtalya'da da gerçekten aslında seviliyor. Ben işte e, sosyal medyada da Fiat'ın işte İtalya'daki sayfasını vesaire takip ediyorum. Arada paylaşım da yapıyorlar. Yani bu arabanın gerçekten onlar için yeri ayrı. Hani biz mesela devrim otomobillerini nasıl seviyorsak onlar da bu arabayı gerçekten öyle seviyor. Yaşanmışlık var. İşte Fiat'ın mesela ürettiği en başarılı arabalardan biri. Ki bence en başarılısı yüz yirmi dört açıkçası. yüz yirmi dört dediğimiz arabada dört disk fren var. Bu, bu arabaya kampana koymuş. yüz yirmi dörtte dört tane disk fren var. Yani onun haricinde Fiat gerçekten iyi bir firma. Ürettikleri arabalar dayanıklı. Şöyle motorcuyu sıkıştırmayalım. Geçen videoda demiştim zaten, lütfen arkadaşlar, yani onların vücudu var sadece, yani yere düştüklerinde onlar maalesef çok kötü hasarlar alabilir. Dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten bir buçuk metre mesafe olması gerekiyor sollarken aramızda.
Şimdi ben biraz bekledim mesela, hani hiçbir şey de kaybetmedim. Neyse. Şimdi frenleri konusunda ben e, bir şeye değinmek istiyorum. Şimdi biz bu araca mesela e, farklı bir balata taktık. E, markası A Y D olması lazım. Yani ben memnun değilim. Ben e, şunu söyleyeyim açıkçası. Araca mümkün mertebe orijinal e, parçaların takılması taraftarıyım. Şöyle sağa geçecektim ama orada da yavaş gidiyor motorcular. Mümkün mertebe ben orijinal parçadan takmaya yanayım. Ha, sağ olsun mesela Opar hala da orijinal parçaları üretiyor. İşte fren diskine kadar. İşte ne bileyim. Şöyle ben sağa geçeyim. Yol müsait. Fren diskine kadar hani adamlar gerçekten üretiyor. İşte balatasına kadar üretiyor. Hatta jantına kadar üretiyor. Yani geçenlerde mesela işte bunların mesela enjektörler vizeden geçmiyor diyor adamlar, gaz kelebeğini getirdi enjeksiyonların. Yani gerçekten e, Fiat başarılı bir firma. Ben açıkçası şunu söyleyeyim. Hani kendim araba alacak olursam ben yine Fiat tercih edeceğim. Ya arabanın çünkü bir karakteristiği var. Biliyorsunuz Fiat'ın zaten e, bünyesinde Alfa Romeo, işte Chrysler, Jeep gibi markalar da var. Şöyle şu motorcu arkadaşı geçelim. Burada yol daralıyor. Volvo'ya yol verelim, sıkıştırmayalım hiç. Zaten hani adamların bünyesinde bunlar var. İşte Lancia var. Mesela bu aracın parçaları Lancia. İşte Fiat kendi mesela parçaları da var burada. Ya çok büyük bir firma. Üret, ürettiği mesela şu an ürettiği arabaların platformu mesela karşıdan Fiat Brava geçti. Yani bu arabaların platformu genellikle işte Alfa Romeo, Romeo, Lancia, hani bunlarla ortak platform. Ben Punto kullandım mesela. Yani ben Punto gibi e, yola yapışan başka bir araç daha görmedim açıkçası. Muhteşem. Arabada ne yatma var ne başka bir şey. Ha, çizgisine dönüyor mu? Dönüyor. Gerçekten e, adamlar bu şasi olayını çoktan halletmişler. Bugün de artık e, yaz geldiği için trafik zaten yoğun. Yani acelemiz de yok. Böyle yavaş yavaş gidelim. Ya bu Kuşadası işte arkadaşlar, yani ben yazın geliyorum mesela. Normalde kışın içinde mesela beş dakikada yer bulursunuz. Yazın trafikten çıkmanız elli dakika sürüyor. O, de, o derece diyeyim size. Bir ara sokağa girmeniz elli derece sür-, elli dakika sürüyor. Hani muhteşem bir kalabalık oluyor. Ya gerçekten güzel bir yer, turistik. Şöyle artık sol şerittekiler de gitse de hani biz de gitsek.
Şimdi bakın işte bu olmaz yani. Bekleyeceksin. Şimdi önümüzde Renault Clio var. İşte hani onlardan da bir şey alabilirsiniz. Düşünce bu aracın yol tutuşu konusunda. Ya bu yolda ben daha yani niye fren sıklıklarını anlamıyorum ya. Yani ben yirmi altı yaşındaki arabayla dönebiliyorum da siz dönemiyor musunuz yani şu yeni arabalarınızla? Bize yol verecek galiba sağ olsun. Biz de selamımızı çakalım. Ya arkadaşlar sol şeridi Allah aşkına kapatmayın şöyle ya. Yani hop şöyle dönelim. Hop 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 hop. Süper. Şöyle. İşte bu ya. Yani araba budur. Yani yol tutuşu işte üç aşağı beş yukarı gördüğünüz gibi. Yani şu an L P G'de olduğu için arabanın performansı yok açıkçası. Genelde ben benzinle kullanırım ama bu enjektör olayını bahsetmiştim. Sagem Fransa enjektör dört ayda dayandı. Yani o da gitti. Şimdi bu arabanın suçu değil ki. Adam fabrikadan çıkarken buna öyle bir parça koymuş ki. Ya sana diyor adam. Bunu işte atıyorum yirmi altı yıl kullanabilirsin ama hani sonradan üretilen parçalarda hani fiyatın yaptığı bir şey yok artık. He adam ne getirmiş mesela? Gaz kelebeği getirmiş. He o da internetten baktım tükenmiş gerçi. Ya burada artık daha başka yapacak bir şey yok. Ya biz de artık farklı yollara başvuracağız. Ha, karbüratöre çevirmeyi düşünmüyorum. Hani hiç öyle yazmayın işte karbüratöre çevir vesaire diye. Ee, ben orijinalden yanayım. Elbet yani bir yerde e, bir gün şöyle güzel bir ustasını işte parçasını bulacağımı düşünüyorum. Tavsiyeleriniz için yine teşekkür ederim tabii ama ya ben her şeyde orijinalden yanayım. Bu arabanın hani orijinalinin elletilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ki zaten Türk Türk'te de artık eskisi kadar bir kolaylık yok. Yani adamlar biraz daha zorlaştırmışlar. O yüzden e, tavsiyeleriniz için yine de teşekkür ediyorum. Ha bir de mesela şu motor yağı konusu var.
Yani ben e, sağ olsun hani iki üç arkadaş veya abim benden büyükse veya kardeşim hani benden küçükse yazmış. Ama ben yani on kırk yağ koymak istemiyorum bu araca. Onu söyleyeyim size. Yani fabrikası buna yirmi elli dediyse ben yirmi elliden devam edeceğim. Çünkü bu aracın silindir kapağındaki işte yağ kanalları, yağ pompası vesaire hep yirmi elliye göre üretilmiş arkadaşlar. Yani on kırk koyuyorsunuz da ben çok şikayet de duydum. Hani itici sesi geliyor subaplardan vesaire diye. O yüzden gerek yok. Yani olması gereken yağ yirmi elli bu araçların. Bu şekilde de, e, devam etmeyi düşünüyorum. Bir de bu, e, hararet göstergemizde bir sıkıntı var bizim. Ustamla konuştum işte. Hatta bir, e, takipçim yazmış sağ olsun. Şase almıyor arkadaşlar hararet göstergesi. Artık arabanın zamanla tabii kaportasına değen kablolar eskidiği için, e, şase almıyor. Bak görüyorsunuz mesela doksan üstüne çıkıyor, doksanın altına iniyor bir anda vesaire. E, buna da işte bir kablo çekme gibi bir yöntem varmış. Elektrikçime onu da yaptıracağım. Yani eğer isterseniz talep olursa onun da videosunu çekerim. Yaptırınca hani nasıl yapıldığına vesaire dair. Şöyle bilgilendirici güzel bir video olur. Şimdi görüyorsunuz yani ben normalde bu araçta işte doksan, yüz, hani en fazla yüz on. İşte o da Erzurum'a giderken yüz on civarında hız yaptım. Daha fazlası gerekli mi? Bence gereksiz. Tabii ehliyeti ilk aldığım zamanlarda yüz doksan da bastım ben bu arabayla. Yani hani araba gidiyor gitmesine ama hani ülkedeki yollar ne derece buna elverişli düşünmemiz gerekiyor. Yani ben buradan mesela traktör atladığını da biliyorum. Yani bu refüjden adam traktörle atlıyor. Yani bu yolla basmanın anlamı yok. Ne kadar iyi şoför olursanız olun maalesef işte karşınızdaki ne bileyim kötü araç kullandığında, kurallara uymadığında olan size de oluyor. O yüzden ben doksan yüz civarına giderim ki bu arabalarla artık bunlar yaşlı arabalar. Ha, gider mi? Gider. Bakımlıysa, işte frenleri bakımlıysa gider. Ha, durur da. Ama ben, e, bu arabalarla artık böyle hani yüz civarına gidilmesini tavsiye ediyorum. Hatta bakın işte şu, e, arka akis bilyası olmasa, sesi olmasa araba gayet de sessiz. Ha bir tek işte şuralardan bir rüzgar sesi geliyor. Şu aynalardan bir rüzgar sesi geliyor hafif. doksanla mesela çok rahat gidebiliyorsunuz. Doğru düzgün motor sesiniz yok vesaire. Koltuklarınız zaten çok güzel. E zaten şoför olarak arabanın her yerine hakimsiniz. Ben seviyorum açıkçası. Yani keşke diyorum Tofaş iki bin ikide bu aracın üretimini Türkiye için sonlandırmasaydı da hani biraz daha geliştirip üstüne biraz daha koyup şöyle güzel, Ne bileyim şu an tercih edilecek işte kliması olsaydı, yani hava yastığı olsaydı, atıyorum şasisi zaten güzel ama biraz daha güçlendirilebilirdi mesela. Hani şimdiki arabaları düşündüğümüzde. Yani yok satardı. He ben onu da şuna bağlıyorum. Maalesef işte bazı insanlar zamanında dedi işte bizi tabutlara bindirdiler vesaire diye. E öyle bir durum yok zaten. Tabuta binme gibi bir durumu. O zamanlarda güvenlik ihtiyacı bu kadardı yani. Yani çok güvenli araba almak istiyorsan mesela beş Tofaş parası verip Mercedes alabilirdin o zaman. Ama buydu yani. Hani bu fiyatlara buydu. İkinci sebebi de e, artık kuş serisi o kadar çok satıldı ki yani Fiat get- kendi getirdiği arabaları satamamaya başladı. İşte ne bileyim Tempra'nın vesaire satış e, rakamları, işte Maria'nın satış rakamları vesaire düşüktü diye hatırlıyorum. Araştırmalarım da zaten o civarda bir sonuç vermişti. Bu sebeplerden dolayı bu araçların fişini çektiler. Keşke üretilseydi ya. Yani zamanda işte orta gelir düzeyindeki insanlar bu araçlara bindiler. Yani bu aracın ilk sahibi kuyumcu mesela. Hani hali vakti yerinde de bir insan. Biz bu aracın ikinci sahibiyiz bu arada. Hani ne bileyim ya, keşke devam etseydi. Şöyle bakın. Şu an seksenle gidiyorum. seksenle giderken işte motor devrimiz kaçta? iki bin üç yüz civarında, iki bin dört yüz civarında. Hani gayet sakin gidebiliyorsunuz. Sessiz. Bakın yol kötü olmasına rağmen böyle. Yani hani ben size öyle diyeyim. Şu an mıcır bir yolda gidiyoruz. İşte mıcırın üzerine asfalt atmışlar. Eski tip bir yol yani. Süspansiyon esneyişi vesaire harika. Bakın. Ya ne gerek var ki yani? Yani oradan işte zamanı kısalttım. Solumdan araba geliyordu, kaçamadım. Frene bastım. Hızım azdı. Ne gerek vardı ki yani? Ya ben o yüzden diyorum işte arkadaşlar, yani siz ne kadar iyi kullanırsanız kullanın. Hele o işte sosyal medyada gördüğüm böyle tekerle işte viraja girmeye çalışanlar vesaire, onlardan bahsediyorum. Yani siz kendinize ne kadar güvenirseniz güvenin, karşınızdaki kadar şoförsünüz yani. Adam atladı önüme. E frenlerimiz güzel, kendinize göre hani test etme imkanımız oldu. Durdu. E solumdan araba geliyor. Hani normalde ben böyle yaygara çıkartmayı sevmiyorum. Hani ne yapıyorum işte? Sol sinyalimi veriyorum, boşsa geçiyorum. Olabilir. İnsanlık hali, hani dalgınlık vesaire olabilir. Ama e, trafik dalgınlık affetmiyor. Hani lütfen biraz daha dikkatli olalım. Yani şükür bunu kurtardık mesela.
İşte ben o yüzden de diyorum yani bu yollara basılacak yollar değil. İşte böyle doksan yüz şeklinde giderseniz rahat edersiniz. Ve Selçuk'a doğru işte gelmiş bulunmaktayız artık. Burası işte Selçuk'un havaalanı. Size de şöyle göstereyim. Belki e, oyun oynayanlar bilir. Buraya işte oyun videosunu görenler olabilir. Buraya uçaklar inip kalkıyor. Küçük bir e, havaalanı. İşte özel jetler, işte paraşütle atlamak isteyenler vesaire buraya geliyor. Bu arada e, videolarda önerilerinizi açığım. İşte paylaşmamı istediğiniz vesaire e, bir şeyler olursa, işte şunu da çekelim vesaire dediğiniz olursa önerileri açığım. Hani bana yardımcı olabilirsiniz. Şimdi adam bu yolda geri geri gelmeyi düşünüyor galiba. Bugün bayağı bir sıkıntılı geçti ya trafik. Şunu da ekleyeyim, ben işte şöyle iki yüz elli üç yüz, üç yüz elli bin lira bandında parası olan e, arkadaşlar varsa, araç arıyor, alıyorlarsa, arıyorlarsa bu aracı tavsiye ediyorum. Yani şunu, bu aracı alırsanız şunu da unutmayın. Maalesef e, bazı işte kendi bilmez arkadaşlar yüzünden hani saçma sapan işte hareketler yaptıkları için bize de insanlar kötü gözle bakıyor. Ben bu arabayı orijinal sürmeyi seviyorum. Bakın görüyorsunuz zaten. Hani seksen doksan gidiyorum hep. Hız sınırının dışına da çıkmıyorum. Ya bu tür şeyleri dikkate almanız gerekiyor. Onun haricinde arabadan, yani ben iddia ediyorum, temizini bulursanız böyle güzel, ellenmemiş, atıyorum ikinci sahibinden olur, birinci sahibinden olur, hani sağlam bir araç bulursanız hani çok memnun kalırsınız. Zaten farklı işte e, YouTube'da video çeken e, abilerim, işte kardeşlerim de kullanıyor bu arabayı. Onlarla bahsediyor. Ben onlarla mesela hani takip ediyorum, izliyorum. Hani temizini bulursanız gerçekten muhteşem bir araba. Başka bir marka düşünmenize gerek yok. Ha bir de klimalı olursa mesela tadından yenmez. Onun haricinde e, başka araç da alabilirsiniz. Hani ben saygı duyarım. Ama unutmayın yani bir araç alırken işte parçası var mı yok mu, işte bilinirliği, marka bilinirliği, elden çıkartma olasılığı vesaire nasıl, bunları düşünmeniz gerekiyor. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir. Lütfen izleyen arkadaşlar, abone olmayan arkadaşlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.